Florida'nın Cumhuriyetçi valisi Ron DeSantis, ABD başkanlığına aday olduğunu Twitter sohbet odasında duyurdu. Elon Musk'ın da bulunduğu sohbet odasına yüz binlerce kişi katılınca açıklamaya teknik aksaklıklar damgasını vurdu.
Flounders.
Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk yaşandı.
Decline is a choice. Success is attainable, and freedom is worth fighting for.
Florida valisi DeSantis, 2024 başkanlık seçimleri için adaylığını sosyal medya üzerinden duyurdu.
Righting the ship requires restoring. I'm Ron DeSantis, and I'm running for president to lead our great American comeback.
Muhteşem Amerika'mızın geri dönmesi için Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na adayım.
Ne var ki yüz binlerce kişinin katıldığı Twitter'daki yayına teknik aksaklıklar gölge düşürdü. Ana akım medyayı eleştiren Cumhuriyetçi Vali DeSantis, adaylığını Twitter CEO'su Elon Musk'la katıldığı sesli sohbet odasında açıklayacaktı ancak katılımcı sayısı beklenenin üzerindeydi. Sayı 600 binlere ulaşınca yayında kesintiye uğradı. Program yarım saat gecikmeli başladı. Sohbetin başlamasıyla eş zamanlı olarak DeSantis'in Twitter hesabından da adaylığına ilişkin resmi video yayınlandı.
Righting the ship requires restoring sanity to our society, normalcy to our communities, and integrity to our institutions.
Florida valisi DeSantis, Cumhuriyetçilerin ikinci adayı olarak Trump'ın rakibi konumuna gelmiş oldu.
Our border is a disaster.
Sınırlarımız bir felaket. Suç şehirlerimizi istila ediyor.
Crime infests our cities. The federal government makes it harder for families to make ends meet, and the president flounders.
Hükümet ailelerin geçimini sağlamasını zorlaştırıyor ve başkan bocalıyor.
Adaylığı uzun süredir gündemde olan DeSantis, Cumhuriyetçi Parti'de Trump'ın en büyük rakibi olarak görülüyor.
I am not doing
Trump ise DeSantis'in aday olmasına sıcak bakmıyordu.
tell me what to do or
Trump, Kasım 2022'de DeSantis'in aday olması durumunda onu eşinden bile iyi tanıyorum demiş, DeSantis'i birçok gizli konuyu açıklamakla tehdit etmişti.
captive.
Geçtiğimiz hafta yapılan anketlerde Cumhuriyetçilerin %50'den fazlası Trump'ı aday olarak görmek istiyor. DeSantis'i destekleyenlerin oranı ise %25 civarında bulunuyor. Buna rağmen Trump'ın önünde devam eden dava süreçleri var. Davaların belirsizliği adayların akıbetini belirleyecek bir unsur olarak görülüyor. Ayrıca Biden'ı ilerleyen yaşı nedeniyle sık sık eleştiren Trump, bu rekabette dezavantajlı durumda. Yeni rakibi DeSantis kendisinden 32 yaş küçük.